Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A yüz bire geldim ve sizler için erken çekim yapmak istedim. beş, beş Ekim Perşembe günü gelecek olan ürünleri sizlerle paylaşmak istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım A yüz bir'de bu hafta neler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Nero markasının bu şekilde e, sütlük var. Şu şekilde petek desenli, e, kaç on altı santim çapında, fiyatı ise seksen lira e, bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da şöyle tavası var. Bu da yirmi santim çapında, e, bu şekilde. E, bunun da fiyatı aynı şekilde e, seksen lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve sahanı var. Onu da göstereyim. Bu da on sekiz santim çapında. Ee, bunun da fiyatı arkadaşlar seksen lira ve krep tavası var. Onu da şöyle sizlere e, göstereyim. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Evet, şöyle göstereyim. Evet, bunlar da şu şekilde. E, krep tavada yirmi iki santim çapında. E, fiyatı ise bunun da seksen lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, burada da şöyle emaye kızartma tenceresi var arkadaşlar, bu şekilde. Bunlar da yirmi e, santim çapında şu şekilde. E, fiyatları ise doksan bir lira e, bir fiyatı var arkadaşlar, bu şekilde. Evet, burada da şöyle metal mutfak ürünleri var. Şöyle metal tepsi var. Şöyle göstereyim. Bunun fiyatı ise elli lira arkadaşlar. Ve böyle kaşıklık var. Onu da göstereyim sizlere. Bu da iki bölmeli bu şekilde. E, fiyatı ise bunların elli lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve böyle ekmek sepeti var. Metal e, bu şekilde. Hem siyah hem beyaz renkte olanı var. Fiyatları elli lira ve böyle e, kutu var arkadaşlar. Şu şekilde. E, bunun da fiyatı şöyle beyaz ve siyah rengi var. Fiyatı ise bunun da elli lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, şu şekilde Arka Pol ve e, Luminak markasının ürünleri de geliyor. E, bu şekilde kaseleri ve e, şöyle tabakları da geliyor arkadaşlar. Yemek tabakları. Bunlar da kaç santimmiş bir bakalım. yirmi santim çapında, fiyatları e, yirmi beş lira arkadaşlar. Şu şekilde e, göstereyim sizlere. Evet, bunlar bu şekilde. Ve Luminak markasının da ürünleri geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu da böyle e, Pasta tabakları da geliyor arkadaşlar. Ee, bunlar fiyatları yirmi beş lira bir fiyat var ve bu, pardon, bunlar servis tabağı arkadaşlar ve burada da şöyle pasta tabakları da geliyor bu şekilde. Fiyatları ise yirmi beş lira ee, bir fiyatı var. Şöyle arka polun beyaz ve siyah renkte olanları geliyor, bilginiz olsun. Şu şekilde sizlere göstereyim. E, fiyatları ise yirmi beş lira bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, burada da şöyle damla döküm kek kalıbı var. Bu da e, geliyor arkadaşlar. Şöyle iki farklı desenli. Bunu şöyle sizlere açayım. Bunların da fiyatları yüz seksen lira, pardon yüz yetmiş dokuz lira e, bir fiyatı var. Evet, bu da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Dediğim gibi fiyatları yüz seksen lira e, bir fiyatı var arkadaşlar. Evet, böyle döküm e, kek kalıbı. Evet, Paşabahçe'nin şöyle kare borcamı var arkadaşlar. Onu da şöyle sizlere göstereyim. Fiyatı yüz dokuz lira ee, bir fiyatı var arkadaşlar. Şöyle göstereyim sizlere bunu da. Evet, bu da bu şekilde kare borcam. Bu da gayet güzelmiş. Paşabahçe'nin dört bin yüz e, C C çapında arkadaşlar. E, bu şekilde fiyatı yüz dokuz lira. Evet arkadaşlar, burada da Lava markasının şöyle e, döküm tenceresi var. Kırmızı sekiz yüz kırk dokuz lira e, bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde yirmi altı santim çapında. Bir önceki videomda zaten açmışım arkadaşlar. Çok ağır olduğu için taşıyamıyorum zaten. E, bu şekilde ve Lava markasının bu şekilde ızgarası var. Demir ızgarası bu şekilde. Bu da yirmi sekiz santim çapında, fiyatı üç yüz seksen dokuz lira bir fiyatı var bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da Haçcefer markasının ikili düdüklü tenceresi var şu şekilde. Bunların da fiyatları yedi yüz doksan dokuz lira ee, bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, burada da böyle sesli e, pamuklu bebek battaniyeleri var. Şöyle e, desenleri bu şekilde arkadaşlar. Üç farklı desenleri geliyor. Bu hafta bebek ürünleri dolu dolu geliyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu anda ben sadece şöyle battaniyeleri bir göstereyim sizlere. Şöyle üç farklı desenleri var. Ee, bir de bu şekilde olanı var. Bunların fiyatları ise yüz lira arkadaşlar. doksana çarpı yüz yirmi santim çapında bu şekilde. Fiyatları da dediğim gibi yüz lira. Ve burada da şöyle E, bebek yelekleri var. E, örme yelekler arkadaşlar. Bunlar da tek desen var şu anda. Fiyatları ise bunların elli lira e, bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde şu anda bebek ürünlerini bunları gösterebiliyorum sizlere. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada da şöyle çerezlikleri de göstereyim. Bu şekilde bunların da fiyatları on yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve böyle olanları da var arkadaşlar. Şu şekilde. Bunlar da aynı şekilde ve e, şöyle farklı desenli olanlar. Bunlar da gayet güzelmiş. Ve Zambak markasının şöyle çerezlikleri de var. Bu şekilde. Ee, bir de böyle yeşil renkte olanı var arkadaşlar. Şu şekilde. Fiyatları ise bunların on beş lira doksan kuruş bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, bu şekilde göstereyim sizlere. Bunlar da böyle mataralar, e, spot matara. Bunlar yedi yüz elli milimlik arkadaşlar. Fiyatları ise yirmi lira. Bunların üç farklı renk seçeneği var. Bir de böyle pembe rengi ve böyle e, siyah renkte olanı var arkadaşlar. Bunların da tane fiyatı e, yirmi lira arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bunlar gayet güzelmiş böyle. E, spor için gayet e, güzel. Şöyle göstereyim. Evet, Kiwi markasının waffle makinesi var. Şu şekilde. Fiyatı üç yüz dört lira e, bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Evet, burada da şöyle e, natürel şekilde e, doğrayıcılar var. Bunların da e, fiyatı seksen lira arkadaşlar. Şöyle açık olanı bir tane var. Şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde arkadaşlar. E, bunlar tane fiyatı seksen lira e, bir fiyatı var. Bunlar da gayet güzelmiş. Ve şöyle Hobby Life markasının şöyle uzun saklama kapları var. Şöyle göstereyim. Ee, bunlar da tane fiyatı yirmi üç lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bunlar da V I P Ahmet ürünleri. Ee, ne kadarmış bir bakayım. Bunlar böyle iki litrelik oluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ve burada da böyle soyacak çeşitleri var. Ee, bunlar da tane fiyatı e, şöyle farklı renk alayım dedim. Ee, on üç lira arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim sizlere. Evet, bunlar da bu şekilde arkadaşlar. E, fiyatları ise on üç lira bir fiyatı var arkadaşlar.
Evet, burada da poşet klipsleri var. Ee, bunların da fiyatları on lira bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Evet, burada da şöyle mutfak makasları var arkadaşlar. Şöyle farklı farklı renk seçenekleri var. Şöyle göstereyim. Bunların da fiyatları yirmi beş lira ee, bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde. Ve burada da metal maşa çeşitleri var. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise yirmi beş lira bir fiyatı var. Şöyle de göstereyim sizlere. Evet, burada da şöyle tüy toplama ruloları var. Ee, bunlar da bu şekilde altmış yapraklı. Fiyatları ise on üç lira arkadaşlar. Bunlar da gayet güzelmiş. Evet, burada da Akel, Akel'in şöyle termostatlı yuvarlak fırını var arkadaşlar. Ee, bunun da fiyatı sekiz yüz doksan dokuz lira ee, bir fiyatı var arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.